Merhabalar, Eylül ayı burç yorumlarıma hoş geldiniz. Sıradaki burcumuz yükselen Yay ve Yay burçları. Sevgili yükselen Yay ve Yay burçları, yorumumu öncelikle bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumlarını yükselen burcunuza göre yapıyorum. Bu nedenle de yorumları yükselen burcunuza göre takip ederseniz daha iyi olur. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de E, takip edebilirsiniz diyor. E, ve şimdi e, Eylül ayında sizleri neler bekliyor? E, kısaca bir göz atalım diyorum. Şimdi e, Güneş Başak Burcu'ndaki seyrini yirmi üç Eylül'e kadar devam ettirecek. E, Güneş bu seyrinde sizin onuncu evinizde bulunuyor. Kariyeriniz ve iş hayatınızda e, görünür olacağınız bir döneme giriyorsunuz. E, fikirlerinizle, planlarınızla e, dikkat çekebilirsiniz. Yeni iş fırsatları yakalamanız mümkün. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler gündeme gelebilir. E, aynı zamanda aileniz ve kariyeriniz arasında bir denge kurmak zorunda kalabilirsiniz. E, ailenizle e, beraber geçireceğiniz güzel zamanlar, söz, nişan, kına, e, malum hani düğün mevsimi artık geldi geçiyor. E, bol bol eğlenin ve ailenizle birlikte olmanın tadını çıkarın diyorum bu tür e, top, toplantılarda. E, yirmi altı Ağustos'ta Terazi Burcu'na geçiş yapan Merkür yirmi dört Eylül'e kadar e, bu burçtaki seyrine devam edecek. Merkür bu seyir esnasında sizin on birinci evinizde bulunuyor. Merkür on birinci evin, e, evde olduğunda e, geleceğe yönelik plan ve projelerinize e, ulaşmak için gerekli kişileri bir araya toplayabilme becerikliliğine sahip olursunuz. Arkadaşlıktan elde edeceğiniz yarar, arkadaşlığın kendisinden daha önemli hale gelebilir. Gruplar içinde hareketli, sosyal ve konuşkan olursunuz. Sosyal kulüpler, arkadaş grupları, iletişiminizin güçlü olduğu yerler olacaktır. Gruplar içerisinde düşünce alışverişi, entelektüel tartışmalar sizi geliştirecektir. Bu dönemde çok fazla arkadaş edinebilirsiniz. Neşeli, zeki ve hareketli insanlarla beraber olmayı tercih edersiniz. Eğitim konusunu işleyen gruplar, okuma grupları ve tartışma platformları içinde bulunmaktan zevk alabilirsiniz. Venüs beş Eylül itibariyle Başak Burcu'na geçiş yapacak ve buradaki seyrine de yirmi dokuz Eylül'e kadar devam edecek. Venüs bu seyir esnasında sizin onuncu evinizde seyahat edecek. Venüs haritanızın tepe noktasından geçiş yapacak. Ancak Venüs burada sizin yükseleniniz ile de bir kare açı oluşturmuş oluyor. Kariyerinizde bir hareketlenme söz konusu olacaktır. Kariyerinizde parladığınız Dikkatleri üzerinize çektiğiniz bir dönem olacaktır. Yeni iş fırsatları yakalayabilirsiniz. E, bu dönem estetik amaçlı hiçbir şey için uygun değil. E, kesinlikle bu tür bir e, şeye kalkışmayın. yirmi Ağustos iki bin yirmi ikide İkizler Burcu'na geçen Mars e, bu burçtaki seyrine yirmi beş Mart iki bin yirmi üçe kadar devam edeceğinden Eylül ayının tamamında e, İkizler Burcu'nda bulunuyor olacak. Mars e, bu süreçte sizin yedinci evinizden geçiş yapıyor olacak. Mars'ın burada olması ikili ilişkilerde bir mücadele içinde olacağınızı gösteriyor. Herkes e, üstünüze üstünüze geliyormuş gibi hissedebilirsiniz. E, varsa iş ortağınızla e, bir sorun yaşayabilirsiniz. Ticari davalarınız varsa bunlarla ilgili e, gecikmeler ya da sorun çıkması mümkündür. E, evliliğiniz bir rekabet ortamına çevir, e, çevrilebilir. E, ama evliliğinizi bir rekabet ortamına çevirmeyin. Eşiniz sizin rakibiniz değil. E, bunu da unutmayın. E, on Eylül'de Merkür Terazi Burcu'nda retro hareketine başlıyor. yirmi dört Eylül'de Başak Burcu'na geri gidiyor ve iki Ekim'de de Başak Burcu'nda retro hareketini sona erdiriyor. Doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse bu dönemde yeni bir işe başlamayın, imza atmamaya çalışın. Mutlaka bir imza atmanız gerekiyorsa da en ufak yazıları dahi okuyun. Bilgisayarları ve cep telefonlarınızı retro gelmeden yedekleyin. Yeni iş alan anlaşmaları yapmayın. Yeni bir ortaklığa girmeyin. Hiçbir konuda alım satım yapmayın. İkili ilişkilerde iletişime dikkat etmekte fayda var. Sözlerinize dikkat edin. Yanlış anlaşılma potansiyeliniz var. on Eylül saat on iki elli sekizde Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Balık burcunun on yedi derecesinde dolunay meydana geliyor. Bu dolunay hasat dolunayı olacak. Yılbaşından bugüne kadar ne ektiyseniz onları toplama zamanı geldi. Dolunay sizin dördüncü evinizde meydana geliyor. Dördüncü ev konularında bazı fırsatlar ya da <clears throat> bitişler yaşamanız da mümkün. Yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız, ülkeniz, mülkünüz, burayla alakalı konular dikkat çekecek. Ailevi konularda gündeminizde olacaktır. Ailevi konularda bir karar almak, taşınmak söz konusu olabilir. Bir mülk almak ya da satmak gündeminize gelebilir. E, bu ay sizin için çok önemli bir e, konuda karar almak e, zorunda kalabilirsiniz. E, yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Güneş burada yirmi üç Ekim'e kadar kalacak. Terazi burcu doğumluysanız şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Ee, Güneş bu esnada sizin on birinci evinizde seyrediyor olacak. Ee, bundan sonra bir ay e, gündeminizi on birinci ev konuları oluşturacak. Ee, yirmi altı Eylül e, Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve Terazi burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Ee, ki bu yeni ay da sizin yine on birinci evinizde meydana gelecek. yirmi dokuz Eylül'de Terazi burcuna geçiş yapacak olan Venüs e, bu burçtaki seyrini yirmi üç Ekim'e kadar devam ettirecek. Venüs bu geçişi esnasında da sizin on birinci evinizde e, bulunuyor olacak. on birinci ev umutlar ve dilekler evidir. Hayalleriniz, hedefleriniz, sosyal çevreniz, e, arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz e, de bu evin konularındandır. Güneşin burada olması e, bu konuları gündeminize e, taşıyacaktır. E, yeni hayaller kurmak, kendinize yeni hedefler belirlemek için çok uygun bir dönemdesiniz. E, sosyal çevrenizde oldukça popüler olacağınız bir e, dönemdesiniz. Arkadaşlarınızla bol bol bir araya e, geleceğiniz ve sosyalleşeceğiniz bir ay sizi bekliyor. Keyfini çıkarın. E, sosyal çevrenizde arkadaşlarınız e, arasında, sosyal çevreniz ve arkadaşlarınız arasında e, dikkat çektiğini söyleyebilirim. E, Venüs e, burada kazandığınız paraların karını realize etme e, şansını size verecektir. Fırsatı yakaladığınızda elinizden kaçmasına izin vermeyin. Bu ay Merkür, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton ve Şiron retro pozisyondalar. Ee, bu ay kendinize zaman ayırın, mümkünse yoğun program yapmaktan kaçının ve sakin kalın. Retro zamanlarında birikmiş işleriniz varsa onları tamamlayın ve geç, e, geçmişten halledilmemiş konular varsa halletmek için de e, fırsatlar gelebilir. Bunları değerlendirin. Eylül ayının sizlere güzellikler ve kolaylıklar getirmesini diliyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.